Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Wii oynuyoruz arkadaşlar. Wii! Kafama vurma lütfen. Oh. Yanımızda Hamza var. Wii oynuyoruz. Ne Wii'si diyecekseniz Red Ball oynuyoruz. 9. level. Aa! Çok kolay. Bu en kolay oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Bu çok kolay. Gelin lan buraya. Ne zamandır video atmıyorum. Dur.
Açıyor.
Dur. Dur. Kutuyu getireceğiz. Ha. Ben de bu taşı getireceğiz buraya.
He, kolay.
Yanlışlıkla şey yaptım sandım. Hayır. Hayır. Vallahi gidiyordum. Vallahi gidiyordum. Yes. Para bizde. Bizde. Ayna bizde. Uy, uy.
İlk siparişine özel %50'ye varan indirimle Trendyol
Senin indirimine de sana da senin indirimine de hamburgerine de pizzana da kolana da Trendyol'ana da Trendyol yemeğine de.
Dondurmana da kekene de.
Sen konuşma. Sıcak olacak. Çıkar mısın? Çıkar mısın?
Yemek nefis lezzetleriyle şimdi 81 ilde.
Ha bak hala aynı anlatıyor. Senin eline de sana da gideceğin yere de pizzana da hamburgerine de kolana da dondurmana da Hamza'na da. Saçmaladım gari. Gitsin artık, ben şundan bir çıkalım arkadaşlar. Arkadaşlar resmen 2 saatte zor çıktık biz oradan. Kalp geldi, yes. O şingen neyse.
Bak sevindi.
Uy, uy. Gittik. Bir daha doğduk. Kalbimizle. Bizim kalbimiz var.
İki kalbim.
Sabırsızla hemen gitmeyecekmişiz. Sabırsızlık işte yapıyor.
Çok kolay.
Aynen, çok kolay. Sen gel de buraya kolaylığını gör Hamza. Çok zor. Hayvan gibi zor. İyi ki hemen gittiğimizde ölmüyormuş.
Herhalde abarttım.
Ay!
Nasıl vuruyor? Ha, nasıl vuruyor?
Bir kalbimiz de gitti. Bir tane kalbimiz var.
Orada şeyler varmış. Allah, kaçtım onlardan. Bir kalbimiz. Bununla da ölürsek artık ne yapalım yani? Ne yapalım yani? Yani. Hamza'nın kulağı. Ya of, yine aynı.
İlk siparişine özel.
Arkadaşlar yine bir 2 saatimiz geçti. Bu reklamdan 4 saatte kurtulduk. Bir canımız var bak, başka kalbimiz yok. Hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi, çok yavaşsın, biraz daha hızlan. Hadi. Çok sıkıcısın.
Ha. Geri geri gitti.
Lan yerde bunlar var. Aa! Kızgın bulutlar. Bunları biliyorum ben, yok oluyorlar. Dur. Onları yukarıya atlayabiliyorum. Hayır. Hayır. Para bizde, bizde, ayna bizde. Allah! Bunu öldürmen lazım değil. Ha, öldüremezdim o yakınlıkta. Aa, dur, korkuyorum gideceğim yerden.
Bir.
Neyse zıplarım oradan oraya. Altın.
Yes be. Yes. Gece bu çıktı.
İlk siparişine özel %50'ye varan indirimle.
Senin kılından çekeceğim Hamza. Arkadaşlar bir iki saat daha oldu. Hadi başlayalım. Ve red balımız da hadi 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 diyelim. Niye yukarı çıkmıyoruz? Niye buradayız yani? Niye illa buraları geçmemiz lazım? Bunları hiç sevmedim ha. Bak bir vurulursam ölürüm. Şaka şaka. Bir vurulursam değil, 3 kere. Ha, kutu. Kutum kutum benim canım. Kutum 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 kutum. Ama gündüz gece, gündüz gece, gündüz. Bir altın falan kaçırmayacağım ha. Bütün altınlar benim.
Bavlavistan.
Selam top. Öldü. Şimdi Hamza'yı odamıza koyuyoruz arkadaşlar.
İlk siparişine özel %50'ye varan
Git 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 git.
Ya! Arkadaşlar gitmedim.
Git. Git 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 git. Seni bir anneye söylemezsem sen mahvoldun. Sen mahvoldun. Hamza sen mahvoldun valla. Arkadaşlar gidiyor bak, ben size demiştim.
İlk siparişine özel %50'ye varan indirimle Trendyol Yemek nefis lezzetleriyle şimdi 81 ilde. Nerede olursan ol hemen sipariş ver, sıcak sıcak kapına gelsin.
2000 basıyor, kırdın. Neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı.